O zaman haftaya ilk toplantımızı yaparız.
Tamam. Çok teşekkür ederim Cemil. Zahmet ettim buraya kadar.
Ne demek Şehrazat? Seninle çalışmak bir zevk. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Niye yalan söyledin Gani?
Ne yalanı?
Üniversiteyi kazanamadın.
Olur mu öyle şey Şehrazat abla? Tamam asıyorum okulu, kabul ediyorum ama Cemil Bey'in dersine de...
Gani! Burhan Bey'in de haberi yok değil mi?
Ya beni bir dinlersen anlatırım da.
Hiç utanmadın mı? Ha? Hadi bana yalan söyledin, beni kandırdın, tamam. Burhan Bey'den de mi utanmadın? Adamcağız üniversitede oku diye dünyanın parasını yatırıyor. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey Gani? Nasıl bir insansın sen?
Ya Şehrazat abla.
Her şeyi anlatacaksın Burhan Bey'e. Üniversiteyi kazanamadığını kendin söyleyeceksin. Aksi takdirde ben söylerim ve çok da kötü konuşurum.
Şehrazat abla ne olur.
Şimdi git buradan. Derhal. Ablam abla deme bana Gani.
Ablacığım ne olur. Ya ben bir durumu anlatsaydım en azından.
Git dedim. Senin gibi bir yalancıya yer yok burada, hadi. Oyalanma Gani, hadi.